Biz tabii motorumuzu istedik yani çünkü roket kataloğunda, motor kataloğundan biz orada motorumuzu seçmişiz, yedek motoru seçmişiz ve buna göre belli oranda roketi üretmişiz ve bütün araştırmalarımızı yapmışız. Ama Teknofest bize ne dedi? Bu iki motor da yok. Elimizde kalmadı. Başka bir motor seçin. Bu ne demek? 6-7 ay boyunca çalıştığınız bütün her şeyi çöpe atıyorsunuz. Sıfırdan bir ay içerisinde 6-7 ay içerisinde yapmış olduğunuz çalışmayı bir daha yapmanız gerekiyor.
Ama ortada tasarım yok. Roketin kendisi yok. Bizim öndeki yapmış olduğumuz her şey boşa gitmiş oldu. Sizin bu zamana kadar yapmış olduğunuz o tasarım ve roket iptal. Siz yeni bir şey yapacaksınız.
Yani aslında bunun Türkçesi yarışmayı bırak, devam etme demek.
Manchos, the king.
Ama biz tabii ki de kaşındık, devam ettik.